Game'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Beyler. Bugün sizlerle beraber Minecraft 1.8'de, yani 1.8'in üstlerinde, yani üst seviyelerinde, nasıl desem 1.8 ya 1.8.1, 1.8.2 gibi şeylerde çalışan tek komut bloğu yapacağız. Beyler bugünkü modsuz görevimiz otel yapmak. Direkt başlayalım. Zaten kolay, zaten yarı zamanda bekliyorsun zaten. Alımını biliyorsunuz zaten. O kadar söyledim zaten. Tekrar söylüyorum. Mine yaz, taba bas, com, mayas, bas, enter'a bas, bitti. Bu kadar basit. Bazıları bunları alamıyor nedense. Bunu buraya koyun. Millet bu kod videonun altındaki linkte var, indirme linkinde. Oradan indirirsiniz. Eğer istiyorsanız tabi. Bayağı da uzun. Bunu buraya koyuyoruz. Oldu. Tamam. Bunun olmasını bekleyelim çünkü bayağı uzun sürüyor. Hop geldi. Bunları nasıl yapıyorlar ya? Ben ona şaşırıyorum işte. Hı, geldi. Elinize bu gelecek beyler, hani spam şey gibi. Zaten otel diyor üstünde, görüyorsunuz. Böyle biraz uzağa gidin çünkü harbiden bayağı büyük. Bildiğim 12 katlı galiba. Evet, 12 katlı. Böyle bir bekleyelim çünkü orada yapıyor ya, bayağı uzun sürüyor. Bir bekleyelim bakalım. Oo. Oğlum burası balkonsa kapıları nerede lan bunun? Buranın girişi yok mu? Buranın girişi yok. Neyse bir bitsin de bakalım var mı giriş. Oo, odaya bak. Odalar cillop gibi. Bunlar çift. Bunlar çift. Çift chest. Çift chest. Oh. 1, 2, 3, 4. 4 oldu şu an. Bu 5. Aha. Oo, ben beğendim. Bayağı da güzel. Bayağı da güzel. Bunu yapması bayağı uzun sürecek ya. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle bir tamam, ses kısıldı. Bayağı uzun sürecek. Onu anladık. 2, 3, 4, 5. Bitmedi mi lan? Hadi bir finish de bitsin ya. Amma da büyük bu. Oh. Ova. Böyle miymiş lan? Uy, manyak bir şey. Buranın girişi yok sanırsam. Neyse bize giriş açarız. Bu kadar basit.
Anladık. Bunlar otelin içinde büyük ağaçlar, dekorasyon. Şurayı merak ettim ben. Burada arka taraf var mı? Yok. Bir üst kata çıkalım. Zaten bir odaya bakacağım beyler, bakayım nasıl bir şeydi. Çünkü bir odaya baktığın zaman diğerlerinin hepsi aynı zaten. Değil mi? Evet. Bir üste çıkalım. Aynı mı? Aynı. Bu kadar beyler. Belki de şöyle söylemem gerekirse Survival'da normal bir açarsınız. Takılmalık olarak da orada oynayabilirsiniz yani bunu. Orayı inşa edersiniz. Bu kadar basit. Anlayan anlar zaten. Ev yapmaktansa hemen hileye geçip bunu yaparsınız. Bu kadar basit. Ama aşırı derecede büyük. Neyse beyler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Tek komutla modsuz otel yaptık. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere beyler. Önceki bölümde gitmeyi kesinlikle unutmayın. Tabi izlerseniz de sevinirim. Like tabii ki önemli. Like, yorum, abone, bunların hepsi önemli. Hepsini yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ya da yapıştır. Hı. Ben pek... Bu ne lan? Ben pek sevmedim. What? O neydi lan?